Herkese selam. Siyaset bir kez daha İstanbul Büyükşehir Belediyesi üzerinden şekilleniyor. Yerel seçimler yaklaşıyor. Tayyip Erdoğan'ın kafasında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı için çok önemli isimler var. Bunlardan bazıları kendisine çok yakın, bazıları ise kamuoyunda güçlü figürleriyle ortaya çıkmış isimler. Tabii Kemal Kılıçdaroğlu'nun kafasında da Ekrem İmamoğlu'nun alternatifi bir isim var. Profil olarak Ekrem İmamoğlu'na çok benziyor fakat çok değişik bir ideolojik background'dan gelen bir isim. Bunların hepsinin detaylarına geleceğiz. Aynı zamanda plasede bekleyen Süleyman Soylu var. Süleyman Soylu çok önemli bir pozisyonu istiyor belediye başkanlığı seçimlerinde. Kendisinin siyasi kariyerini bir adım öteye taşıyabilmek için. Tayyip Erdoğan'ın da kafasında bu bir gelgit noktası. Çünkü anketlerde Süleyman Soylu iyi bir noktada gözüküyor. Aynı zamanda Ankara Büyükşehir Belediyesi için de hem AKP tarafında hem CHP tarafında önemli bir savaş olduğunu görüyoruz. CHP'nin içerisinde süren bir savaş var. Mansur Yavaş'a karşı olan CHP'liler var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun aklına girmek isteyen adayları var. Bunların isimlerinin hepsine geleceğiz. Aynı zamanda Tayyip Erdoğan da tıpkı İstanbul'u almak istediği gibi Ankara'yı da almak istiyor ve Ankara için düşündüğü güçlü bir figür var. Yine İzmir'de de Tayyip Erdoğan bu sefer güçlü bir figürle girecek. Tayyip Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığından sonra Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanabileceğine zaten inanmış idi. Fakat belediye başkanlığı seçimlerini ekonomide de sıkı kemer sıkma politikaları uygulanırken belediye başkanlıklarını almak Tayyip Erdoğan için şu an daha kritik bir pozisyonda. Çünkü burada bir yenilgi yaşadı. Bu yenilgiyi telafi etmek istiyor. Kendisinden sonraya hazırlamak istediği oğlu Bilal Erdoğan ve plasede bekleyen Selçuk Bayraktar'ın geleceğini de ilgilendirmesi açısından Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimleri Tayyip Erdoğan açısından geleceği kurmak açısından son derece önemli. Pek çok isim var. Pek çok hamleler hazırlayan isimler var. Kulisler yapan isimler var. Siyasi entrikalar kuran isimler var. Ve Tayyip Erdoğan'ın kafasında ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun kafasında da çeşitli isimler ve entrikalar var. Hem Tayyip Erdoğan açısından hem Kemal Kılıçdaroğlu açısından partilerinin geleceğini belirleme açısından özellikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olacak isim son derece önemli. Kılıçdaroğlu da buna hazırlanıyor. Tayyip Erdoğan da buna hazırlanıyor. Yine bilgi dolu, yine dop dolu bir videoyla karşınızdayım.
Erdoğan ve Kılıçdaroğlu'nun aklındaki adaylara gelmeden önce kendi adaylığını realize etmek için en ateşli isim olan Süleyman Soylu'ya gelelim. Şimdi Süleyman Soylu son yıllarda girdiği mücadelede başta Sedat Peker olmak üzere ve Tayyip Erdoğan'la da örtülü olarak girdiği mücadelede çok fazla alan kaybetti Süleyman Soylu. Arkasında Devlet Bahçeli olmasına rağmen. Fakat şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğunu istiyor Süleyman Soylu. Normalde Soylu'nun kafasındaki plan 2022 yılının Mart ayında Tayyip Erdoğan'dan Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanlığı'nı devralmak üzerine kuruluydu. Ve bununla ilgili zaman zaman derin devletin parçalarıyla da birlikte, rejimin aktörleriyle de birlikte ittifak yaptığı bir sürecin içerisinden geçti. Fakat beklemediği şey oldu. Bir taraftan Sedat Peker hadisesi patladı, bir taraftan başka hadiseler ve Süleyman Soylu bu devir işlemini ertelemek durumunda kaldı. Fakat Soylu'nun kafasında Adalet ve Kalkınma Partisi merkez sağ dediğimiz, geçmişin ön yargılarıyla hareket ettiğimizde merkez sağ dediğimiz o yapıyı Adalet ve Kalkınma Partisi dönüştürdüğü için partinin iplerini eline almanın önümüzdeki süreçte de Türkiye açısından son derece önemli olacağını kabul etmiş durumda Süleyman Soylu ve planlarını hep Adalet ve Kalkınma Partisi üzerine yapıyor ve partinin içerisinde güçlü bir figür olmak istiyor. Şimdi Tayyip Erdoğan Süleyman Soylu'yu aldı İçişleri Bakanlığı koltuğundan ve Meclis İçişleri Komisyonu Başkanı yaptı. Dolayısıyla meclisin içerisinde Süleyman Soylu'yu boğacak. Tıpkı Hulusi Akar'ı Meclis Savunma Komisyonu Başkanı yaptığı gibi. Mecliste bir pozisyon aldığınız zaman o meclisin bürokrasisi, hantallığı vesaire vesaire ve günümüzdeki rejimde meclisin pozisyonunun çok aşağıya inmiş olması nedeniyle o kişiyi ufak ufak doğrayıp yok edersiniz. Unutturursunuz aslında. Bir süre sonra milletvekili adayı bile yapmazsanız kimsenin çok ruhu duymaz. Zaten meclisteki komisyonlar senede bir kere o işte bütçe görüşmelerinin öncesinde filan meclis komisyonu başkanları gündeme gelir. Onun dışında da gündeme filan gelmezler. Şimdi Tayyip Erdoğan Süleyman Soylu'yu bir pozisyon vererek unutturmaya doğru ilerletti Süleyman Soylu, itti tıpkı Hulusi Akar gibi. Fakat Süleyman Soylu diğerlerine benzemiyor. Ne Hulusi Akar'a benzer, ne Hakan Fidan'a benzer, ne başkalarına benzer. Süleyman Soylu politikanın ta dibinden, en içinden, merkez sağ, milliyetçi filan bunların hepsini göre göre parti içi entrikalar vesaire, toplum nasıl etkilendi filan bunlarla yetişmiş, pişmiş. Şu an siyaseti okuma bilme açısından bir kademelendirme yaparsak Tayyip Erdoğan'dan sonra Türkiye'deki en iyi isimdir diyebiliriz Süleyman Soylu açısından. Esneklik kabiliyeti açısından da böyledir. Bu sebeple Süleyman Soylu kendisini İçişleri Komisyonu Başkanlığı'nda unutturmak istemiyor ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı çok ateşli biçimde istiyor Süleyman Soylu.
Şimdi tabii Tayyip Erdoğan açısından bu çok büyük bir risk. Tayyip Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni çok fazla istiyor. Orayı kazanmak istiyor. Anketlere baktığınızda da, kamuoyuna da baktığınızda Süleyman Soylu'nun bu kadar yıpranmışlığa rağmen popülaritesi yüksek çıkıyor. Şimdi Süleyman Soylu Büyükşehir Belediye Başkanı adayı yaparsa onun seçim sürecinde yapacağı mücadele şu bu filanla kazanma ihtimali var. Ama İstanbul'u Süleyman Soylu'ya verdiği zaman bu ne demek biliyor musunuz? Süleyman Soylu'ya çok büyük bir finansal güç vermiş olmak demek. Aynı zamanda Süleyman Soylu'ya çok büyük bir siyasi güç vermiş olmak demek. Ve Türkiye'de siyasetin geleceğindeki liderler açısından da İstanbul'da siyaset yapmış olmak önemli bir şey. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan gidip geliyor. Bir taraftan bir kesede İstanbul'u kazanmak var. Diğer taraftan Süleyman Soylu'yu bir daha potaya sokmak var. Tam Süleyman Soylu'yu yiyip unutturabileceği bir pozisyona sokmuşken. Tabi burada Süleyman Soylu'nun Karadenizliliği öne çıkıyor. İstanbul'da büyük bir Karadenizli nüfusu var. Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da kazanmasının sebeplerinden bir tanesi de budur. İstanbul'daki Karadenizlilerden silmeye yakın neredeyse oy aldı Ekrem İmamoğlu. Şimdi diyeceksiniz ki ya Karadeniz'de hep Adalet ve Kalkınma Partisi kazandı son seçimde. Genel seçimlerde ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Ekrem İmamoğlu oralarda miting yaptı, oy getirmedi. Fakat Karadeniz bölgesinden Kemal Kılıçdaroğlu'na oy aldırmak hakikaten hamsiyi kavağa çıkarmak kadar zor bir şeydi. Ve Ekrem İmamoğlu da hamsiyi kavağa çıkaramadı. Dolayısıyla Karadeniz bölgesinden Kemal Kılıçdaroğlu'nun yeterince oy almaması ya da CHP'nin birinci parti çıkmamasının bütün yükünü Ekrem İmamoğlu'nun başarısızlığına yükleyemezsiniz. Burada Kemal Kılıçdaroğlu ve CHP'nin o bölgedeki negatif algısının da çok önemli etkisi var. Bunu değiştirmeye Ekrem İmamoğlu'nun da gücü yetmez. Fakat İstanbul'daki seçmen farklı. İstanbul'daki seçmeni milliyetçi ve muhafazakarları etkileyebilecek potansiyeliyle Süleyman Soylu ön plana çıkıyor. Fakat son seçimlerde de gördük ki büyük şehirler, özellikle İstanbul, Ankara filan gibi büyük şehirlerin seçmenin ana motivasyonu milliyetçilik ve muhafazakarlıktan çıkmış vaziyette. Dolayısıyla Karadeniz bölgesindeki hassasiyetler İstanbul'da çok geçerli olmayabilir ve Ekrem İmamoğlu'nun bu sebeple Karadeniz'de oyları çekmek açısından, çünkü Karadenizliliği eğer kantara vurursanız Ekrem İmamoğlu Süleyman Soylu'ya göre daha Karadenizli kalıyor. Bazen şivesinden dolayı, bazen böyle çok bunu vurgulamasından dolayı daha Karadenizli kalıyor. Dolayısıyla Karadenizliler oylarını alır İstanbul'da. Onun dışında milliyetçilik, muhafazakarlık ana motivasyon kaynağı olmadığı için de Ekrem İmamoğlu'nun şansı var. Fakat Süleyman Soylu'nun şansı ne? Süleyman Soylu geldiğinde son seçimlerde de gördük. CHP'nin öyle çok güçlü bir sosyal medya organizasyonu, seçimleri manipüle edebilecek kadar güçlü bir sosyal medya organizasyonu yok. Süleyman Soylu'nun kendi troll network'u var. Dolayısıyla Süleyman Soylu her türlü yöntemi kullanıp İstanbul seçimlerini bir Türkiye seçimi, adeta bir Cumhurbaşkanlığı seçimi pozisyonuna getirebilir. Bu sebeple Tayyip Erdoğan'ın kafasında sürekli olarak gidip geliyor Süleyman Soylu ismi.
Süleyman Soylu'nun sürekli asılması nedeniyle de anketlerde Tayyip Erdoğan'ın önüne yaptıracağı anketlerde İstanbul için Süleyman Soylu'nun ismi diğer adayların önünde çıkarsa, ki böyle haberler geliyor, Tayyip Erdoğan Süleyman Soylu'yu aday yapıp yapmama konusunda zorlanabilir. Çünkü İstanbul'u çok kazanmak istiyor. Ama Erdoğan'ın kafasında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı yapmakla ilgili bazı isimler var. Şimdi tek tek Erdoğan'ın kafasındaki isimler, artıları eksileri ve Ekrem İmamoğlu'nun yerine Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday yapmak istediği isimle ilgili detaylara gelelim. Kulislerden çok konuşulan isim Murat Kurum ve Tayyip Erdoğan da listesinde bir isim. Eski Çevre ve Şehircilik Bakanı ve Tayyip Erdoğan kendisini İstanbul 1. Bölge 1. sıradan milletvekili yaptı. Dolayısıyla Erdoğan'ın İstanbul 1. Bölge 1. sıraya koyması onu ileride İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne aday yapacağıyla ilgili bir mesaj olarak okundu. Ve Murat Kurum'u özellikle deprem sırasında Tayyip Erdoğan çok güçlü biçimde destekledi. Erdoğan'ın çok kişi için kullandırmadığı, sadece işte Selçuk Bayraktar için, Berat Albayrak için vesaire kendisine çok yakın isimler ve çok yakın bakanlar için kullandırttığı o AK Parti'nin geniş troll ağı, geniş sosyal medya ağı deprem sırasında Murat Kurum için çalıştılar ve Murat Kurum için pek çok işte kısa videolar, onu da böyle kahramanlaştıran, çok fedakar gösteren vesaire pek çok sosyal medya çalışması yapıldı. Dolayısıyla imajı parlatıldı deprem süresinde ve sonrasında da Erdoğan çok önemli bir noktadan, birinci sıradan İstanbul'dan onu milletvekili seçtirince Murat Kurum da listenin en önemli noktasına oturdu. Ve Murat Kurum'un rakibi, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içerisinde rakibi Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu. Tevfik Göksu açıkça İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmak istediğini söylüyor. Hem Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içerisinde hem kendisinin de önemli bir pozisyonda bulunduğu İstanbul Büyükşehir Belediyesi meclisindeki kişiler etrafında. Dolayısıyla Tevfik Göksu'yla Murat Kurum'u kantara vurduğumuzda Tayyip Erdoğan'ın daha çok istediği kişi tipi Murat Kurum'a oturuyor. Çünkü Murat Kurum birincisi kamuoyuna açık biçimde ya da parti içerisinde kulis yöneterek bir makam istemiyor. İkincisi Murat Kurum Tayyip Erdoğan tam istediği şekilde hiçbir lider özelliği olmayan, tamamen liderin talimatları doğrultusunda hareket eden bir profil, sadık adam profili çiziyor. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan için böyle neredeyse evladı gibi gördüğü isimlerden bir tanesi pozisyonuna geldi bu süreç içerisinde. Dolayısıyla Erdoğan kafasındaki isimlerden biri. Tevfik Göksu çalışıyor. Özellikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde <laughs> Ekrem İmamoğlu'yla polemiğe girmek vesaire, onu yıpratmakla ilgili bazı hamleler yapıyor ama aynı zamanda bu kendisini İstanbul'un genelinde de çok antipatik bir duruma getiren bir pozisyon aldı. Dolayısıyla Tevfik Göksu adına bu negatif bir puan. Sürekli polemiklerle anılmak ve Ekrem İmamoğlu'na oy veren kesimleri rahatsız etmek nedeniyle. Fakat Murat Kurum bir tarafta, Tevfik Göksu bir tarafta, Süleyman Soylu bir tarafta ama Tayyip Erdoğan'ın kafasında sürekli olarak alver yaptığı, parti içerisindeki önemli isimlerle görüştüğü başka iki isim var. Veliahtı olarak belirlediği iki isme İstanbul'u bir sancak beyliği haline getirip getirmeme meselesi. Şimdi İstanbul Tayyip Erdoğan'ın kafasındaki ana sancak beyliği ve Tayyip Erdoğan'ın kafasındaki veliahtı da kesinlikle Bilal Erdoğan. Dolayısıyla Bilal Erdoğan'ı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na getirtebilirse, seçtirtebilirse orada bir sene, 2 sene, 3 sene çok önemli değil. Belli bir süre kaldığı zaman Türkiye'nin liderliği için Bilal Erdoğan'a hem önemli bir tecrübe hem de kamuoyunda bir kabul zemini oluşturacağını düşünüyor Tayyip Erdoğan. Fakat Bilal Erdoğan'ın Ekrem İmamoğlu gibi bir figür karşısında kazanamama ihtimali var. Bu sebeple Tayyip Erdoğan'ın kafasında partinin ileri gelenleriyle alver yaptığı noktalardan bir tanesi. Ama plasede bekleyen bir de Selçuk Bayraktar var. Onun da lider olmak ondan sonra, çünkü adı sürekli olarak 14. Cumhurbaşkanı diye videolar yapılıyor hakkında ve sürekli olarak TikTok'ta vesaire paylaşılıyor. Bunlar profesyonel paylaşımlar, amatör paylaşımlar değil. Dolayısıyla bir ülkenin lideri olur muyum fikri, zehri Selçuk Bayraktar'ın da zihnine girdi. Şimdi Selçuk Bayraktar kamuoyunda işte güçlü bir figür. Dolayısıyla bir tabanı da var. Tabanı oluştu böyle. Selçuk Bayraktar İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı yapmakta bir fikir Tayyip Erdoğan'ın aklında. Fakat Selçuk Bayraktar'ı liderliğe doğru yürütmek Erdoğan'ın çok işine gelmiyor. Erdoğan'ın kafasındaki formül Bilal Erdoğan'ın kendi veliahtı olması, Selçuk Bayraktar'ın ise Türk Silahlı Kuvvetleri'ni kontrolü altına aldığı güçlü bir Milli Savunma Bakanı pozisyonuna getirmek meselesi. Ama İstanbul'u çok almak istediği için Murat Kurum'la olup olmayacağı şüpheli. CHP'nin adayına göre bu belirlenecek. Tayyip Erdoğan tıpkı genel seçimlerde Cumhurbaşkanlığında karşısındaki rakip olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nu belirleme becerisini aynı zamanda da İstanbul'da muhalefetin adayını belirleme becerisine çevirebilirse o zaman eli rahatlayacak. Murat Kurum'u da yapabilir, Bilal'i de yapabilir, Selçuk Bayraktar'ı da yapabilir. İstediğini tercih eder. O zaman belki Murat Kurum ya da Bilal biraz öne çıkabilir. Fakat İstanbul'u kesinlikle kazanma noktasında eğer karşıdaki aday güçlü olursa o zaman Tayyip Erdoğan da çok güçlü bir adayla çıkmış olması gerekiyor. İşte o güçlü aday meselesinde de Süleyman Soylu'nun ismi tekrar tekrar masaya geliyor anket sonuçlarına göre. Tabi Erdoğan'ın zihninde bir de başka bir strateji var. Bu stratejiye göre İstanbul Büyükşehir Belediyesi, parti içerisinde de çok tekrar ediliyor bu strateji. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne Murat Kurum aday yapalım. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne Süleyman Soylu'yu aday yapalım. İzmir'e de Mustafa Varank aday yapalım şeklinde.
Şimdi Süleyman Soylu özellikle milliyetçi muhafazakar kesimden oy alan bir isim ve bu PKK kartı vesaire bu tip şeyler çok rahat kullanan bir isim. Dolayısıyla Ankara'da milliyetçi muhafazakar kesimin oyları hayli yüksek. Mansur Yavaş'ın da beğenisi çok yüksek. Mansur Yavaş'ın karşısına böyle bir aday koyduğu zaman Tayyip Erdoğan'ın ipliği, dengeyi çevirebilme ihtimali söz konusu. Dolayısıyla konuşulan formüllerden bir tanesi de bu. İstanbul'a Murat Kurum, Ankara'ya Süleyman Soylu, İzmir'e Mustafa Varank meselesi. Mustafa Varank'ın İzmir'de tutup tutmayacağı ayrı bir muamma ama Tayyip Erdoğan'ın zihninde zaten İzmir'i alabileceğine ilişkin bir berraklık zaten söz konusu değil. Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun stratejisine, Kemal Kılıçdaroğlu'nun aklındaki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ismi kim? Ekrem İmamoğlu'nun yerine. Kılıçdaroğlu'nun Ekrem İmamoğlu'nun yerine düşündüğü isim Selçuk Sarıyar. Ekrem İmamoğlu'na benzer bir profil çiziyor ama çok önemli farklılıkları var. Peki Kemal Kılıçdaroğlu neden bu ismi tercih ediyor? Birincisi Kemal Kılıçdaroğlu ile aynı ideolojiye, tıpatıp aynı ideolojiye sahip ve Kemal Kılıçdaroğlu'na çok bağlı. Baktığımızda CHP gençlik kollarından yetişmiş. Ondan sonra şu an Beşiktaş Belediyesi'nde meclis üyesi. Aynı zamanda da İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde CHP'nin grup sekreteri pozisyonunda ve AKP'lilerle belediye meclisinde girdiği polemiklerle bilinen bir isim. Böyle genç, presentable bir isim. Onu alıp Ekrem İmamoğlu'nun yerine onu koyduğunda benzer bir profilde böyle genç, iyi hatip vesaire biri koyacağını ve tabanında kabul edeceğini düşünüyor Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi Selçuk Sarıyar baktığımızda böyle Ekrem İmamoğlu gibi kendi başına aynı zamanda da yürüyen ve lider profili olan bir isim profili çizmiyor şu ana kadar. Tamamen çizdiği profil Kemal Kılıçdaroğlu'yla birlikte yürümek ve genel başkandan gücünü almak üzerine bir profil. Ve Twitter hesabına da baktığınızda sabitlediği tweet Kemal Kılıçdaroğlu'yla birlikte yürüdüğü bir tweet ve yolun yolumuzdur sloganıyla bu tweet'i paylaşmış durumda. Ve hakikaten de Kemal Kılıçdaroğlu'na hayran bir tip kendisi. Fakat sağ tandanslı bir ton hiçbir biçimde taşımıyor. Oysa Ekrem İmamoğlu'nun background'una baktığımızda sağ tandanslık var ve bu aralarındaki en önemli farklardan bir tanesi. Bu durum aynı zamanda Selçuk Sarıyar'ı böyle daha salon adamı pozisyonunda tutuyor. Ekrem İmamoğlu ise sokakta, pazarda, her yerde halkla böyle daha doğal ilişkiler kurabilen bir profil. Fakat Kemal Kılıçdaroğlu Ekrem İmamoğlu'nu yemeyi kafaya koymuş. Bu artık son derece net ve Kemal Kılıçdaroğlu adam yeme konusunda uzman. Kendine göre stratejileri var. Çok kendine göre sakin, sabırlı vesaire bu şekilde yiyor. Zaten CHP Genel Başkanı ilk olduğunda biliyorsunuz böyle bir anda oldu CHP'deki o fırtına sonrası ve Önder Sav vardı o zaman biliyorsunuz, işte Deniz Baykal'ın sağ kolu ve CHP'deki bütün teşkilatlar, para vesaire bütün ipleri elinde tutuyordu. Kemal Kılıçdaroğlu'na kan kusturdular ilk dönem. Önder Sav'ın ve kadrosu ve oradaki böyle ultra ulusalcı ekip diyebileceğimiz ekip. Kemal Kılıçdaroğlu sabırla bekledi. Hepsini tek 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 zaman içerisinde son derece güzel yedi.
Ve baktığımızda kendisine aday olan, karşı aday olan isimleri de Cumhuriyet Halk Partisi'nden tasfiye konusunda sofistike metotları var. Ve şimdi de Kemal Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığını, bu pozisyonu Ekrem İmamoğlu'na bırakmak istemiyor. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu'nu yemenin yollarını arıyor ve burada Adalet ve Kalkınma Partisi kendisine bir pas açtı ve Ekrem İmamoğlu'nu siyasi yasaklı hale getirmekle ilgili bir süreç yürüttüler. Bu süreci Ekrem İmamoğlu'nu gerçekten büyük bir lider yapacak şekilde CHP destekleyebilirdi. Fakat desteklemedi CHP bu süreci bu şekilde. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu'na bu fırsatı kaçırttılar. Bu mağduriyet fırsatını kaçırttılar. Şimdi Ekrem İmamoğlu zaten Cumhurbaşkanı adayı olamadı çok istemesine rağmen. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi pozisyonunu da kaybederse eğer, partisi on aday göstermezse eğer, siyasi kariyeri adına ilerleme fırsatını, bir geleceğin lideri olma fırsatını çok büyük ölçüde kaçırmış olacak eğer doğru hamleleri kuramazsa. Ve baktığımızda da çok güçlü bir kadrosu yok böyle doğru hamleler kurmakla ilgili CHP'nin içerisinde ve dışarısında pek çok hata yaptığını da görüyoruz. Süleyman Soylu gibi böyle kor siyasetin içerisinden gelmediği için hatalar yapabiliyor ve yıpratma çabalarına karşı doğru stratejilerde bulunamıyor Ekrem İmamoğlu. Ve Kemal Kılıçdaroğlu şu an Ekrem İmamoğlu'nun alternatifini bulmuş durumda. Ve bu alternatifi yerine yerleştirmek için ve CHP'nin adayı yapmak için sadece birkaç tane daha hamle yapacak. İşte Meral Akşener'i ikna etmesi lazım vesaire, birkaç hamle yapacak. Fakat Ekrem İmamoğlu'nu CHP'nin adaylık pozisyonunu Ekrem İmamoğlu'na bırakmak mı, İstanbul'u tekrar kaybetmek mi arasında Kemal Kılıçdaroğlu'nun gidip geldiğini görüyoruz. Çünkü eğer AKP'nin adayı çok güçlü bir isim olursa Ekrem İmamoğlu'nu göstermesi gerekir normal şartlarda Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Fakat CHP'yi Ekrem İmamoğlu'na bırakmak bırakmamak, Ekrem İmamoğlu'na ikinci kez Tayyip Erdoğan'a karşı zafer kazanma fırsatı verip gerçekten liderliğini kanıtlama fırsatı verip vermeme konusu Kemal Kılıçdaroğlu'nun aklında gidip geliyor. Ve CHP baktığımızda CHP'nin tarihi tamamen Türkiye'nin Cumhurbaşkanı, Türkiye'nin Başbakanı olmaktansa Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri olmak kısır döngüsünün içerisine enteresan bir biçimde CHP'nin lideri olan herkes giriyor ve şu an Kemal Kılıçdaroğlu'nun da bu kısır döngünün içerisine girdiğini, İstanbul mu yoksa CHP'nin geleceğini kendi istediği adama bırakmak mı meselesinde baktığımızda Selçuk Sarıyar kısmı ağır basıyor Kemal Kılıçdaroğlu'na ve kendisinden sonra düşündüğü isim olarak da kulislerde Kemal Kılıçdaroğlu'nun aklında bu isim olduğu konuşuluyor. Peki Ankara faslında ne var Kemal Kılıçdaroğlu'nun zihninde? Çankaya Belediye Başkanı Alper Taşdelen şu an CHP'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmak için bütün faaliyetleri yürütüyor. Ve CHP İl Başkanlığından ve Alper Taşdelen tarafından da yürütülen bir propaganda var. O da şu: Mansur Yavaş Ankara Belediyesi'ne sağcıları doldurdu, ülkücüleri doldurdu, milliyetçileri doldurdu, CHP'liler giremiyorlar vesaire. Bu propagandayı sürekli olarak yürütüyor. Bunun haklılık payı var mı? Var. Ama baktığımızda Mansur Yavaş Ankara'nın genelinde belediyecilik çalışmalarında kabul görmüş bir isim ve Ankaralılar Mansur Yavaş'ın belediye başkanlığını beğeniyorlar. Dolayısıyla Mansur Yavaş tekrar aday olursa Ankara'da çok kuvvetle muhtemel kazanacak. Karşısında Süleyman Soylu olsa bile çok güçlü bir pozisyonda Mansur Yavaş. Fakat Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu yerel seçimlerde ikna etmesi gereken asıl isim Meral Akşener. Dolayısıyla Kemal Kılıçdaroğlu'nun şöyle bir teklifle Meral Akşener'in karşısına çıkacağı söyleniyor. Mansur Yavaş, İYİ Parti'nin Ankara Belediye Başkanı adayı olsun. Biz CHP olarak aday çıkarmayalım. Ankara'yı siz kazanın. Ankara'nın belediye başkanı İYİ Partili bir belediye başkanı olsun. Buna karşılık siz de İstanbul'da bizim adayımızı destekleyin ve bizim adayımızın kim olacağına da karışmayın. İşte burada Ekrem İmamoğlu'nu yeme ihtimali daha da kuvvetleniyor Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Çünkü Meral Akşener'in direndiği bir noktada Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ekrem İmamoğlu'nu yemesi biraz zorlaşıyor bu yerel seçim dinamiği içerisinde. Fakat bu teklifi kabul ederse eğer İYİ Parti ne olacak biliyor musunuz? Muhalefet yine küçük zaferler, küçük oyunlarla yetinmiş olacak. İşte liderlerin kendi koltukları, kendilerinden sonra kime koltuk bırakmaları ile ilgili oyunu kurmuş olacaklar. Fakat Türkiye'nin geneline baktığımızda çok bir değişiklik olmayacak. Diğer tarafta Tayyip Erdoğan'a baktığımızda muhalefet böyle küçük meselelerle ilgilenirken Tayyip Erdoğan Süleyman Soylu ile o kadar problem yaşamış olmasına rağmen, Süleyman Soylu 2-3 kere görevden almak istemesine rağmen ve Devlet Bahçeli nedeniyle alamamasına rağmen, Sedat Peker meseleleri, Süleyman Soylu'nun damadına omuz atacak kadar ileri gitmesi vesaire vesaire. Buna rağmen Tayyip Erdoğan İstanbul ya da Ankara'yı almak için Süleyman Soylu'yu aday yapmayı düşünüyor yani. Bu kadar problem yaşadığı bir adamı bile aday yapmayı düşünüyor. Çünkü bu iki belediyeyi Adalet ve Kalkınma Partisi tarafına çekmek onun açısından son derece önemli. Fakat muhalefete baktığımızda şu an darmadağın bir yapı ve böyle küçük hesapların içerisine düştüğünü görüyoruz. Ve bu küçük hesaplar içerisinde eğer Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş dik durmazlarsa bu sefer gelecek adına kendi pozisyonlarını, kendilerinin liderlik pozisyonlarında kaybedeceklerini görüyoruz. Bunların hepsinin içerisinde aynı zamanda hem CHP tarafında, hem Adalet ve Kalkınma Partisi tarafında, hem de İYİ Parti'de liderlerin hepsinin kendisinden sonraki isimleri, veliahtları belirlemede yerel seçimleri bir kaldıraç olarak gördüklerini görebiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.